Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ve yine ben arkadaşlar. Bugün sizinle hep beraber Roblox'ta Murder Mystery olacağız arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Oyun kasıyor. Hemen bilmeyenler için hemen kısacası o neydi? Oyunu anlatayım. Bu oyunda yapmamız gereken şey katili vurmak. Katilden ya da örneğin masum olduğundan katilden kaçıyorsun. Örneğin bakın şu an ben şerifim. Şerif olduğumu katilin kafasına sıkıyorsun. Katil oldun mu da tüm insanları öldürmeye çalışıyorsun. Şimdi ben şimdi şerif oldum. Bakın herkese gösteriyorum. Al bak ben şerifim, görüyorsun. Ha. Bacım görüyorsun. Sen misin katil? Ha? Silahla tehdit ediyorum. Evet arkadaşlar, yeniden bir önceki turda gördüğünüz gibi öldük. Şimdi de evdeyiz. Burada bir mangal var. Beyler barbekü. Abi barbekü, barbekü, taze barbekülerimiz var. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abla, abla gelme abla. Abla. Kim? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et sen bize ya Rabbim. Oo, saklanma yeri buldum. Bakayım çıkayım. Allah, birisi geberdi. Essela vesselam. Geliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Beni burada asla bulamaz. Dayı da. Bir kere de bir kazansak ya. Bir garibana abi yapmayın şöyle ya. Haritaya veriyoruz. Benim en sevdiğim haritalardan biri Research Facility. O yüzden ona vereceğim. Kesinlikle kazanacağım bence de. Tabi efendim. Neyse. Doy oturarak mı zıpladı az önce ya? Neyse oyunumuza başlayalım. İnşallah katil olurum. Masumuz arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışalım bakalım. Belki bir gizli yer vardır umuduyla. Neyse. Bismillah, bismillah. Abi ben bu ördeğe inanmıyorum. Katil bu net.
Bismillah. Şu an herkes çok şüpheli davranıyor. Tek masum kişi benim. Bismillah. Abi ya beni ilgilendirmez ya. Ben masum bir insanım. Burada kitabımı alıp benim burada şömine başında oturmam lazım. Değil mi yani? Oh! İşte. Allahu Ekber. Ben sensin katil, kaç. Bir ara kendi katil olduğunu bence unuttu gibime geliyor. Bence çok katilimsi bir tipi var. Bismillah. Aa, bu değil, bu değil, bu değil. Bir bıçak sesi duydum. Aman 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 aman. Bu da değil galiba. Heh, tamam. Burada durdum mu kimse içeri gelemez. Şu anlık bir hareket yok yani. Evet arkadaşlar, bu sefer Biolab'ı seçiyorum. Çünkü Biolab'da size göstereceğim özel bir şey var ve Biolab kazandı arkadaşlar. Biolab'daki gizli yeri çoğunuz bilmiyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Onu göstereceğim. Evet, şu an biraz kuşum sinirli arkadaşlar. Onu herkes biliyor, abartma kardeşim. Hadi be. Evet arkadaşlar, katiliz şu an. Evet arkadaşlar, istiyorsanız hemen katilliğime başlamadan önce şöyle gizli yerimizi önce bir gösterelim. Bakın arkadaşlar, buradan gidiyoruz. Odayı bulursam inşallah maşallah. İnsan yok. Dünyadaki son kalmış insanım. Bu bana birisini hatırlattı. Bu arada arkadaşlar ninja özelliğim olduğum için birisini öldürdüğümde ses çıkmıyor. Bu güzel bir özellik. Satın almanızı tavsiye ederim. Murder Mystery oynayanlar. Bakalım şimdi başka. Böyle insanları, bu tabii şimdi iş için önemlidir. İnsanları yalnızken, korumasızken öldüreceksin. Örneğin bakın, bu korumasız gibi duruyor. Bak şu an aha korumalı çıktı. Yok kızlar. Baba bana para ver, baba bana para ver. Ne oldu? Kat.
Bruh. Arkadaşlar, Biolab'daki gizli yeri gösteremeden geberttiler. Ama Resort Facility'deki gizli yeri göstereceğim. Bende gizli yerler tükenmez arkadaşlar. Tükenmez. Biz boş değiliz. Aa. Aşk olsun. Aa. Neyse, devam edelim. Muhtemelen aynen katil olacağım ben de sanmıyorum. Çünkü arka arkaya ilk kere katil olmak zor iş. Şanslıysan tabii. Ya da katillik ihtimalini yükseltebilme diye bir şey varsa. Ben öyle bir şey yapamıyorum. Onu net söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Robux'lu bir avatarım var ama tüm Robux'larıma afiyet olsun deyin yani, yedim, ne yalan söyleyeyim. Dur bakalım. Şimdi size buradaki gizli yeri göstermeye çalışalım. Bismillah. Heh, geldik. Bakın arkadaşlar, şu merdivenin altında, bakın buraya geldiğinizde arkadaşlar, bir tek ben bilmiyormuşum bu arada. Neyse, buraya geldiğinizde buradaki gizli yeri görebilirsiniz. Tabi buradaki bıçak bıçak var ama hiç bunu satın alamıyorsanız. Bir de artı olarak şurada küçük bir saklanma yerimiz var. Onu da göstereyim. Bu ilerlesene. Bunu başka bir videoda da daha vurgulayarak üstüne söylerim arkadaşlar. Öncelikle bir oyunumuzu oynayalım. Dur, şurada kapıdaki yazıyı hiç okumadım. Ne yazıyormuş? Tex'in gizli. Arkadaşlar, cümle kurma birincisi arkadaşımız. Bakar mısınız? Tex'in gizli gizliliği. Çok gizli yani. Gizliliğin gizliliği. Dayı gizliliğe level atlatıyor. Ah, Şerif. Şerif. Vurma sakın beni. Ben katil değilim, merak etme. Gel istiyorsan makineleri kontrol edelim, gel. Gel makinede gel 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 gel, korkma kız, gel. Bak. Bak vallahi katil değilim ama arkamdaki bıçakla vururum, gel şuraya. Bıçakla vurmak mı? Vurma bak sakın beni ha. Bak. Bak korkuyorum senden. Bak vurma. Ha, ne oldu, vurdun? Al bıçağın da düştü, ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Bak şimdi seni, bak inventory'imden silahla öldüreceğim seni. Silahım nerede benim? Milk'le öldüreceğim seni. He. Döveceğim seni, döveceğim. Döveceğim. Makineye götürecektim seni. Ne yapıyorsun ya? Bakın arkadaşlar, kuşum bile kızdı. Ayran. Çürümüş pis ayran. Gördüğüm en kötü ayransın.
Dinliyor mu ya? Dinliyor sanki. Ah bak buymuş. Ne oldu? Bir de beni öldürdün gidip. Bir de beni öldürdü gidip. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ha? Beni öldürdün de ne oldu? Para mı verdiler sana ya? Seni peşinden takip edemez miyim ya? Oyunda taciz diye bir şey yok sonuçta. Seni peşinden takip edebilirim. Katil olmasam da takip ederim kardeşim. Bu benim hakkım ya. Hakkım hakkım. Bu Roblox kitabesinin 98. sayfasının 97. fıkrasının 98. bölümünün 2. kelimesinde yazıyor bu. Ne diyor biliyor musun? Herkes birbirini takip edebilir yazıyor kardeşim. Sen ne diyorsun ya burada? O güzel güzel. Yerimize geldik tam da. Bak videonun çıkışında tam böyle bir son yaparsak çok iyi olur. Neyse her zamanki gibi yine de innocentimiz. Dil dönmüyor işte, dil dönmemesi. Bismillah. Acılara yürüyor korkmuyorum. Cennetten çiçek mi? Aa bu da bu şeydeki silahlardan var. Beleş, beleş mi onlar ya? Aa burada cam varmış ya. Haberlerdeki insanlar hani böyle cam şey sanıp da geçiyorlar ya, aynı onlardan. Kim katil? Bak hemen büyük vuruşmalar başladı. Sen misin? Aa sallanıyormuş bunlar. O kadar gerçekçi. Oyuna bakar mısınız? İpin içinden geçiyorum. Öyle bir gerçekçilik var ya. Atla. Heh, atlarım atlarım. Allah. Kim katil beyler? Katil kim? Aa ben başkası sanıyordum. Vur. Bitir. Bitir işini. Ben de geliyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum. Cennetten daha parkur yapamıyorum. Cennetten çiçek mi? Çiçek mi topluyorum? Herkes sen gibi. Yokluyorum. Ama sen başka bir konularda. Şarkının devamını bilmiyorum. O kadar ya. Uyduracak bir şeyim yok arkadaşlar ya. Bak. Heh, bak güzel. Uçuyor. Uçturuyor beni. Tepeden atlayacağım. İşte şimdi. Dream on. Dream on. Aa. Da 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 da. Single. Devamını ben de bilmiyorum. Sallamak da istemiyorum. Çünkü gerçekçi olmuyor. Ne oldu göremedim mi? Silah bende. Tehlikeyim ben oğlum. Tehlikenin ta kendisiyim ben. Bak tehlikeliyim ben, tehlikeli. Tehlikeliyim ben. Bismillahirrahmanirrahim. El Fatiha. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillah. Arkadaşlar siz de benim için dualarınızı esirgemeyin lütfen. Uçuyor ya. Hocam uçuyor bu.
Aha, yandık yandık. Ben kahramanım kahraman. Benden beklenen max kahramanlık duygusu. Ücretsiz eşya kodlarımı alıyorsun. Nikilis RBX takip et. Bakın arkadaşlar, televizyondaki reklamlar bitmiyor, adamlar buraya da reklam koymuş arkadaşlar ya. Ama böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Tabii ki her zamanki havalı lafımla. Hoşça kalın, dostça kalın.